Selamünaleyküm. Başıma gelen bir olayı başka birinin de faydasına olabileceğini düşündüğüm için paylaşmak istedim. Aracımız Toyota Corolla iki bin sekiz model. Ee, bir gün yolda seyahat ederken şu düğmesine sert vurulmasından sonra düğme içine çöktü ve e, bu şekilde sabit kaldı. Tabi döndürebiliyoruz ama açma kapama işlemini gerçekleştiremiyorduk. E, bundan dolayı ben de videoları izledim. Hani yapabileceğimiz, kendimiz halledebileceğimiz bir şey var mı diye. E, bu noktada biri sağ olsun yardımcı olmak için bir video çekmiş. Ama e, şöyle bir durum vardı. E, o kişinin çektiği videoda arabamız aynı, radyomuz da aynı ama çok ufak bir fark vardı. Ben o farkı e, çözemediğim için ilk başta kendim bayağı bocaladım. Hani bundan dolayı faydası olacak kişilere yani bu farkı göstermek için e, çekiyorum bu videoyu. Fark şuydu. Yani radyonun nasıl söküleceğini, teybin nasıl söküleceği ile ilgili videolar var. Ondan dolayı onu anlatmıyorum. Esas mesele şu. Şimdi e, en son burayı söktük. Bu ön tarafı çıkardık. Burayı sökeceğimiz zaman, bu anakartı buradan çıkaracağımız zaman benim araçta e, bu o benim izlediğim videodaki şeyde abi şu düğmeleri şey yapmış. Burada bırakmış. Direkt anakartı böyle bu şekil çıkarmış. E, başları yoktu yani. Bunları bu şekilde çıkarabilmiş. Ama benim aracımda çıkmıyor. E, çıkmadığı için ben bayağı uğraştım. Hatta inşallah kırmam diye korkarak şey yaptım. Ben şu şekilde yaptım. Öncelikle e, şunu göstermek istiyorum. Bunun içerisinde şöyle yaklaştırayım, zoomlayabilirse. Bunun içerisinde şöyle bir parça var. Şimdi benim o izlediğim videoda ise e, tabii ki bu bir tornavida ucu ama benzetmek e, açısından söylüyorum. Bu şekildeydi. Yani bu şekilde bir e, parça vardı. Bu parçanın üzerine plastik gelip oturuyordu ve tabii döndürüyordu, çekip çıkarabiliyordunuz. Ama benim aracımda ise bu şekilde değil, şöyle bir parça varmış. Ee, burada normal daire şeklinde parça, bir kenara düz. Aynı şekilde plastik parçanın içerisinde de daire şeklinde ama bir tarafı düz olduğu için bu buraya oturuyor ve döndürme işlemini yapıyor. Ama bizim sıkıntı yaşadığımız nokta şu. Bu parçanın içerisinde bu parçanın başından daha büyük derinlikte bir alan olduğu için sert vurduğunuz takdirde kayıyor Ve parça bu konumdan şu konuma geçiyor. Yani buraya yapışıyor gibi bir şey oluyor. Tabi bu durumda ne oluyor? E, siz açma kapama için e, ihtiyacınız olan bu alanı kaybediyorsunuz. Buraya yapıştığı için basamıyorsunuz. Çünkü anakarta e, temas ediyor bu plastik parça. E, dolayısıyla e, bunu buradan bir şekilde sökmeniz gerekiyor. Teybi sökmeden bunu sökmeyi denedim. İmkanı yok, gelmiyor. Çünkü sıkışık bir şekilde bu e, dediğim gibi bu parça tam buraya oturuyor ve buradan e, sıkışık bir şekilde bu gelmiyor. Yani bunu ben bir şekilde radyoyu sökmeden çıkarabilirim arkadaş diyen varsa çıkarsın. Çünkü önünde herhangi bir engel yok. Bu parçalar, e, bu plastik parça var bunun altında. Bu buna engel teşkil etmiyor. Ya ben bunu tutup da güçlü bir şekilde çekebilirim, E, bunun ucuna bir şey yaparım diyen varsa yapsın. E, şunu da söyleyeyim. Koli bandıyla falan olmuyor. Bunu denedim. Zaten başka deneyenler de yorum yazmışlar diğer videolara. E, sonuç olarak şunu söylemek gerekiyor. Bu parça bu şekilde duruyor. Ben bunu nasıl söktüm? Şöyle göstereyim. Bu da buradaydı. Ee, buradan çok ufak bir aralıkla, şimdi e, işin kötüsü lehimlerini koparmamak, parçayı anakarttan ayırmamak için şey yapamıyorsunuz. Ya buradan ben direkt bu plastiğe takayım çıkarayım olmuyor. Bu normalde böyle yapışık oluyor. E, tabii ben şuradan çok ince bir aralıkla şey yapmaya çalıştım. Şuraya bu parçanın üzerine bastırarak bu plastiği buradan kanırttım. Yani e, anakarta böyle takıp şey yapmadım. Çünkü bunun ayaklarını e, zedelemek, e, şey yapmak istemedim. Deform etmek istemedim. Buraya basarak kanırttım. Ve bu parça e, o kadar yakındı ki dönmüyordu bile. Bunun sıkışmasından dolayı. Hafif bu parçayı kaldırdım. Bu parça e, şunlara takılarak dönmüyor. Bu niye dönmüyor diyenler merak edenler olursa, bu çünkü şu şekilde duruyor ve bu buraya takıldığı için dönmüyor. E, bunu hafif bir şekilde kaldırıp da döndürmeyi başarınca e, bu sefer e, diğer taraflardan da aynı, mesela şuradan da kanırtmaya çalıştım. E, en sonu biraz daha yükseltince bu sefer hem bununla hem de bununla iki taraftan e, kanırtarak yukarı yukarı çektirdim ve e, parçayı çıkarttım. Parçayı çıkarttıktan sonra e, sorun yaşadığımız kısım bunun derin olmasıydı. Tabii ben bu derinliği kağıtla doldurmayı tercih ediyorum. Bunun içine kağıdı dolduracağım ve ondan sonra sadece bunun başının e, girebileceği kadar bir mesafe kalacak.
Ondan sonra montajımızı gerçekleştireceğiz. Umarım bir sorun çıkmaz. Eğer e, aklına takılan bir şey olursa yorum yazsın. E, yorumlara cevap vermeye çalışacağım. Benim bu işten herhangi bir maddi kazancım yok. Biz YouTuber değiliz. E, ben bunu kardeşime sordum. Dedim ki biz e, Türklerin yüklemiş olduğu Türkçe videolarda bir şey bulamıyoruz. Acaba sen e, onun İngilizcesi iyi olduğu için e, diğer şey yapanların, e, video yükleyicilerin ara, şeyinden aratabilir misin? İngilizce siteleri kontrol edebilir misin? İngilizce forumları falan diye ona sordum. O dedi ki sen bu şekilde e, baktı bulamadı. E, çözdüğünü ben de çözdüm ona söyledim. Sen bu şekilde dedi bir video çekersen en azından e, benzer sorun yaşayan birine bir faydası olur. Belki bir Allah razı olsun der. Bu da bizim için bir kazanç olur dedi. Yani benim amacım e, bu şekilde faydalı bir video çekmek oldu. Umarım birinin işine yarar.